Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Ağzını bunu... Neredesin lan sen? Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım. Küfrün en büyüğü bende. Lan! Küfür etme lan! Gelsene gün gelene! Gelsene gün gelene yiyorsa!
Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelen bir etkinlikten bahsedeceğim. Bayağı bir bedava ödül var arkadaşlar bu etkinlikte. Premium sandık, klasik sandık, karakter kuponu, setler olsun, ne bileyim farklı farklı şeyler var. Bunların incelemesini yapacağız. Tabii bunu anlatacağım size, ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım nasıl yapabilirsiniz diye. Çünkü çok fazla görev var arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olur. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız da efsane olur. Şimdi hemen şöyle tabii ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde etkinlik kısmına geliyoruz. Etkinliğimizin adı Hava Yardımı Karnavalı. Muhteşem ödüller için 16 Ağustos'ta süper hava yardımı yükseltmeleri etkinliğine katıl. Buradaki olay şu. Ayın 16'sına kadar bütün görevleri yap. Ayın 16'sından sonra da 2 gün içinde ödüllerini al diyor. Şimdi giriyoruz arkadaşlar buraya. Buraya girdik. İlk başta hemen şöyle bir şey kısmını bir görelim. Ödüller kısmını bir görelim. Birinci seviyede arkadaşlar premium sandık var. Bir tane işte 4 tane malzeme, 2 tane klasik veyahut da indirim kuponları var arkadaşlar. Bunları alabilirsiniz. Çevirmekte kullanabileceğiniz. İkinci seviyede danslar var. Burada tabii sizde olmayan danslar hangisi ise onları alabilirsiniz arkadaşlar. Yani üçüncü seviyede arkadaşlar karakter kuponu var. RP puanı var. Ayrıyeten yine bu bizim dükkanda kullandığımız ekstra bir dükkan gelmiş diye offline sandık mı diyoruz artık. Çevrim dışı sandık. AG var. BP geçelim bunu. Popülerlikler var. Bu kaç popülerlikmiş? 200'lük. Bunda ne yazıyor? Hediye. Burada bir yazış şeyi var. Sıkıntısı var. Burada setler var arkadaşlar. Buradan işte artık şehirli yüzbaşı seti, Steampunk seti veyahut da bu. Bu arada dalgıç seti güzel bence. Yani bunlardan arkadaşlar tabi burada da büyük bir ihtimalle bir tanesi mi olacak? Hani bir tanesini alabiliyorsunuz genel manada. Şimdi ödüllerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim olaylarımıza. Burayı anladık. Bu kısmı 16'sından sonra yapacağız. Mesela bak benim 75 olmuş. Burada seviye atlıyorsunuz. 200 yaptıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burada da seviye atlayacaksınız bu puanları toplayarak. Şimdi şişedeki mesaj kısmı. Bu da ayın 15'ine kadar devam ediyor. En basit olanlardan bir tanesi. Günde arkadaşlar 5 tane şişeyi arkadaşınıza gönderebiliyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz mesela. Oradan arkadaş listeniz çıkıyor. Oradan gönderiyorsunuz. Arkadaşlarınız da size gönderebiliyor. Arkadaşlarınız şişe gönderdiğinizde onlar şişesini Açıyorlar, oradan puan kazanıyorlar. Siz de kazanabiliyorsunuz. Şimdi ben mesela arkadaşlara gönderdim. Şu an 75 puanım var. 3 tane arkadaşım ne yapmış? Daha doğrusu panda var. 2 tane arkadaşım, 2 tane mi? Aynen, şişeyi almış. Şöyle bir açalım abi. Bak 5 puan geldi. Demek ki buradaki puanlar da farklı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bana 15 geldi, 30 puan geldi. Bundan da 5 geldi. Değişiyor yani puan şeyleri. Burada gördüğünüz gibi şu anki puanım 85 oldu. Bunu ayın 15'ine kadar her gün günde 5 kere yapabilirsiniz. Daha doğrusu ne diyor? 5 arkadaşın olmak üzere etkinlik sürecinde toplam 10 kez mesaj sesi hediyesi hediye edebilirsin diyor etkinlik süreci. Arkadaşın mesajını açtığında hediye etme işlemi başarılı olur diyor. Tamam. Her gün en fazla 5 tane. Burası bu şekilde arkadaşlar. Gelelim şu kısma. Paylaşım kısmı. Burada tabii iki tane var. Bir takım kısmı var, bir burası var. Buradan tabii arkadaşlarınızı şuradan hemen takım kur deyip buradan davet gönderiyorsunuz. Tamam mı? Takımı kurduktan sonra burada gördüğünüz gibi ekstradan bu hava yardımı jetonları var. Bu hava yardımı jetonlarını alabilmeniz için buradaki görevleri yapmanız gerekiyor. Buradaki puanlar da bayağı bir yüksek. Tabi burada ekstradan bak yine AG'de koymuşlar. Mesela takım üyeleri sosyal oyuncu kartlarını sohbet kanalında 20 defa paylaşır. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Arkadaşlarınız gidiyor. Şöyle veyahut da siz gidiyorsunuz kendi şeyinizde. Sohbet kanalı. Buraya geliyorsunuz. Paylaş. Bu şekilde. Bunu yapıyorsunuz. Etkinliğe geri geliyoruz abi. Hemen bu kısma geliyoruz. Takım üyeleri sosyal oyuncu kartlarını 10 defa bir sosyal medya platformunda paylaşır. Bu kısımda şu şekilde arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Kendi kart kısmına geliyorsunuz. Şuradaki kare şeyi var ya. Buraya geliyorsunuz abi. Buraya geldikten sonra işte WhatsApp olur, Facebook olur, Twitter olur. Buradan paylaşıyorsunuz. Bu kısım böyle. Devam edelim abi. Takım üyeleri 40 defa kişisel alan hediyesi gönderir. Arkadaşlarınız birbirinize de gönderebilirsiniz. 20 yeni arkadaş ekleme. Şimdi arkadaş ekleme kısmında da şöyle bir şey olmuş. Abi benim arkadaşım yok, kime ekleyeceğim falan derseniz şurada hemen olay başlamış arkadaşlar. Global şeyden de görebilirsiniz aslında. Bak gördünüz mesela partner edin ve görev ilerlemesini partneriyle paylaş. Bunu tıkladığında arkadaş olarak eklensin mi diyor. Buradan hızlıca ekleyip arkadaşlar sonradan da silebilirsiniz. Burada paylaşıyorlar. Bunlara dikkat edin.
Burayı buradan halledebilirsiniz. Devam edelim. World of WoW'da arkadaşlar 30 dakika tamamlayın. Benim haritaya girseniz aslında bir maçta 30 dakika tamamlarsınız çok rahat. Şöyle göstereyim hemen haritayı da. 50 dakikalık 1 saatlik bir harita zaten. Hemen kodunu da söyleyeyim hem. Gitmişken de bir de bir kalp atarsınız artık herhalde. Değil mi? Hemen şöyle veriyorum abi. Yani sürekli bir haritaya gir çık yapmanıza gerek yok. Eserler yayınlandı. Yani şuna girin abi mesela. Kodu 179 68 61. 1 saatlik zaten. Yarım saat açık kalsın. Ondan sonra da buradaki olayı tamamlamış olun. Bunu da yaptıktan sonra mesela burada ne diyor ekstradan? Klasik modda bir takım olarak toplamda 1500 sağlık yenileyin. Takım olarak toplam 1500 sağlık yenilerseniz burayı tamamlamış olursunuz. 6 defa takım arkadaşlarını kurtar. AVM ile 3 düşman öldür. 25 düşman öldürünce bir takım olarak toplamda diyor. Ekstradan da klasik modda 8 maçı takım olarak ilk 10 içinde bitir. Yani bunlar rahat normal rank da yapacağınız şeyler zaten. Şu kısımda da arkadaşlar bir tane partner buluyorsunuz kendinize. Eşli klasik modda bir takımdayken 3 defa takım arkadaşlarını kurtar. Klasik modda bir, burada da ekstra bunları alabiliyorsunuz. Burada çok fazla diğerinden biraz daha az şeyler tabii. Takım üyeleri sosyal oyuncu kartlarını sohbet kanalında 10 defa paylaşır. Yani ekstradan buradan da yapabilirsiniz. Yani ödülleri buradan topluyorsunuz abi. Bunları topladıktan sonra ayın 16'sıyla 18'i arası buradan ne kadar şurada puan topladıysanız seviyenizi atlıyorsunuz. Her seviyede ödül alıyorsunuz. O şekilde de burayı bitiriyorsunuz. Yani hani etkinlik güzel. Daha önceden buna benzer bir etkinlik gelmiş diye hatırlıyorum. Hava Yardımı Karnavalı etkinliği bu şekilde arkadaşlar. Umarım hani sizin için yararlı olmuştur. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.